Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Abisi formun fena değil.
Hocam oluyor mu?
Aynen fena değil. Oğlum bu kulağındaki ne amına koyayım ya?
Hocam piercing.
Lan piercingini sikerim senin lan. Siktir lan git amına koyayım.
Küfürlü bir videonuz var. Onun e, montaj olup olmadığı ile ilgili biraz...
Yo ben ettim ya, sıkıntı yok.
Bu nasıl sevmek? Oy!
Sen ne yaptın lan?
Gördünüz mü?
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
İyi geceler mesajı. Yıldızlar gözlerine özensin.
Sen ananın a**ından daha güzelsin.
Ne oldu yaram, ne oldu yaram?
Ya Rahim'in başını sonunda gerçekten aldık, gebereceğim sımdı diklek kıs. Hep alıyorduk ama kimse farkında.
Beynimizin o kadar ilginç bir özelliği var ki bu videonun sesi olmasa da bazı insanlar görselin sesini duyduklarını söylüyorlar. Sen de duyuyor musun?
Servet Sayar, karımı siktin ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Ya böyle mi oynanıyor?
Deux jambes crochet à gauche, à droite, Accélération, virgule, petit pont, frappe.
Aşkım buluşsak bana ne yapardın?
Sarılırdım hayatım.
Başka aşkım.
Öperdim.
Başka.
Dizime yatırıp saçlarını okşardım.
Başka ponçiyim.
İlla siktireceksin kendini.
Yetişkin bir insanın verimli döllerinin mikroskop altındaki görüntüleri.
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi, karademlik çayı. La gelin amına koyayım, birer karademlik çayı çek dedim amına koyayım. Aklı olmayanın aklını sikeyim. Adamlar her şeyi almış gelmiş. Az daha elini değme diyor amına koyayım. Ne yapacağız?
Ramadan Mübarek.
Ramadan Mübarek.
Ramadan Mübarek.
Ramadan Mübarek. Ramadan Mübarek.
Ramadan Mübarek.
Ramadan Mübarek.
Ramazan Mübarek.
Ramadan Mübarek.
Ramazan Mübarek. Ramadan Mübarek.
Happy Ramadan to our Muslim fans.
Aman aman bırakırsan düşerim.
Esra, sen hiç hayatında iki milyon euroyu bir arada gördün mü? Bak al sana gösteriyorum.
Çok iğrenç.
Anneannem derdi ki yırtığı söküğü sağlam iple dikeceksin. Mutlu olmak istiyorsan avradını iyi.
Rahmetli dedemin bir dimesi var. Fors çıktı, malın adı kalmadı. Kot pantul çıktı, amın tadı kalmadı.
Servet Sayar, karımı siktin ya sen. Yüce
bir, iki, üç Müslüman. dört, beş, altı, yedi. Mahallede yedi Müslüman var. He! Gavur apartmanı.
Hikayemizin
Smoke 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 smoke.
Smoke atıyorum, bir dakika, smoke atıyorum. İlk maçımız hayırlı olsun. Attım.
Herkes smoke atıyor.
Oo kanka.
Bomba at, bomba at.
Oğlum.
Yürü git smoke bomba at. Bas dörde. Ne oldu oğlum?
Oğlum delik açılıyor smoke'ta. Molotof'u deniyorum şu anda. Herkes deniyor, baksana kanka, kimse oyun oynamıyor. Herkes...
Molotof'u takıma
Mükemmel. Oy.
Oğlum neler oluyor lan?
Oğlum tekstürleri ilk defa çalıştırıyor ya makine. Kasıyor, ilk tekstürlerde kasıyor.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın yalnız baş...
Selamünaleyküm abim. Emirim hayırdır be oğlum, sen telefonları açmıyorsun bugün. Ne diyeceksin abim, buyur abi. Yo abim hayrola?
Abi ses yankı yapıyor.
<laughs> Abim telefon dinleme de de kardeşim bizim de.
Ciddi soruyorum, bu erkeklerin üzüldüğü bir şey var mı cidden?
Kerem deste bir bacak arası. Kerem, Kerem vur, vur Kerem, vur.
Sarı renkli iPhone on dört, Türkiye'de yirmi dört Mart'ta satışa çıkıyor. Oley be sonunda. Zaten sarı sevmem ki. Hemen sipariş veriyorum. Yok kanka, ben pembesini bekliyorum. Sarı rengi muhteşem olmuş agaya. Oley be.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Türk erkeklerin kahvesini yapmışlar. Açtığımızda yarısı boş olan şeyler. Aynen.
Ben felin şu çarkına çomak sokarım. Ben felin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.